Merhaba Nazif amca.
Oo, hoş geldin Halim.
Babam yok mu?
Alışverişe çıktı, neredeyse döner.
Bu burada dursun olmaz mı? Ben de bir amcama uğrayayım.
Bir kilo iki yüz gram bu.
Tamam canım, biraz fazla olsun, fark etmez.
Fark etmez ha. Eskiden gramın hesabını yapıyordun. Sınıf atladın galiba.
Yok be Necdet abi. Biz ip atlarız ancak. Ama Allah'a şükür bir iş bulduk. Ben kuzu sevmem zaten. Çocuklar seviyor pirzolayı. Yuh! Yuh! O ne öyle be?
Sorma, bazen ben bile utanıyorum bu fiyatlardan. Vatandaş geliyor ezile büzüle iki yüz elli gram kıyma istiyor. Kimisi de var etiketine bile bakmadan ver oradan iki kilo bonfile diyor. Asıl adaletsizlik bu.
Hadi hadi, sosyalist kesildin başımıza. Senin nasıl olsa keyfin gıcır her zaman. Hadi bırak palavrayı da acele et, geç kaldım.
Amca.
Buyur oğlum, bir şey mi istedin?
Ben size değil de Cevdet amcama bakmıştım, o yok mu?
O yok artık, burası benim. Bana devretti Cevdet.
Ama niye?
Oo, Halim erkencisin bu hafta.
Baba, amcam dükkanı satmış baba.
Ne? Ne demek satmış?
Satmış işte ya şu adama.
E hayırlı olsun bakalım.
Eyvallah, sağ olun.
Hiç haberimiz olmadı.
Cevdet abi böyle bir niyeti olduğunu bile söylemedi.
Sen biliyor muydun Fikret?
Ne yapıyor bu Cevdet ya? Pazarcılığa geri mi dönecek?
Gel hadi gel. Çantan yok mu senin?
Mağazaya bıraktım.
Ah be abi, bu da yapılacak iş mi yani? Derdin ne be adam?
Birazını ben taşıyayım mı baba?
Pasif kalıyorsun başkan.
Hadi be, sen de kulübün başkanı sensin.
Ben örgütten bahsediyorum. K K K'yı sen kurdun ama bir arpa boyu yol gidemedik ya.
Daha ne yapalım birader? Herkesi Kur'an-ı Kerim'e el bastırıp yemin mi ettirtelim ya?
Bir yalan makinesi bulsak Nihat'cığım.
Ya ne diyor bu herif ya?
Hop hop hop, hep birazdan konuşmayın, tek tek konuşun be. Aa.
Ulan! Bu işi yapan aşağılık herif her kimse bilsin ki hepimize zarar veriyor. Hainlik bu. Kalleşlik bu. Eğer bir elime geçirirsem, onu anasından doğduğuna pişman etmezsem, yaptıklarını fitil fitil burnundan getirmezsem...
Bırak palavrayı Mustafa.
Mesele herifi bulmak zaten. Gerisi kolay.
Bulursak bana bırakın o adiyi. Kimse dokunmasın, tamam mı? O benim. Eğer onun kemiklerini ufak etmezsem bana da Mustafa demesinler.
Ya, ya, sinirlenme be kardeşim.
Beyler, beyler, beyler.
Ya heyecan yaramaz, otur ya.
Havanda su dövüyorsunuz ya. Bırakın bu boş lafları. Yapıcı bir teklif olan varsa konuşalım. Yoksa dağılalım.
Sermet, sana bir şey soracağım.
Bana mı?
Ne sana? Dün sana adamla eczanenin önünde ne konuşuyordun?
Ben mi?
Evet sen. Kudret'le. He?
Nihat.
Dur bir dakika be. Ne konuşuyordun orada Kudret'le eczanenin önünde? He?
Sermet.
Hayatımda ilk defa birini yumruklamayı bu kadar çok istedim. Demek benden şüpheleniyorsunuz. Benden. Sermet'ten. Hepinizin yüzünü şeytan görsün. Tüh! Tüh be!
Niye yaptın ki bunu?
Ne yaptım ki? Sırf sordum.
Çok iyi dedi. Niye birdenbire çekip gitti ha? Niye bu kadar alındı?
Ee, yarası olan gocunur tabii.
He, çiğ yemiş ki karnı ağrıyor. Ben de ondan şüphelenmiştim.
Sahiden casus olabilir mi acaba?
Ben bir şey diyemeyeceğim.
Kondurmak istemezdim tabii. Ne de olsa yılların sermeti. Ama biraz düşündüm, geçen sene de bir alt yemişti.
Bak bu doğru. Burhan bir hatunla düşüp kalkıyordu. Sermet şantaj yapmıştı.
Karına söylerim diye para istemişti. Araya Fiko ile ben girmemiş olsaydım alacaktı parayı da.
Tamam abi. Suçluyu bulduk. Daha ne arıyoruz ki? Adamın karakteri de ortada.
Aman zaten çenesi düşüğün teki.
Sen ne diyorsun Fiko?
Bilmem ki Nihat. Acele karar veriyorsun ya.
Niye ya? Yapmadım birader. Allah Allah. Zaten sabıkası var herifin.
İyi tamam, o zaman bütün suçları yükleyelim Sermet'e. Belki karayolları vurgunu da o yapmıştır. Bosna'ya giden yardımları da Sermet iç etmiştir belki. Tamam Nihat, Burhan meselesini biliyoruz. Ama o zaman durum değişikti. Annesi hastaydı, ölüyordu ya. Paraya ihtiyacı vardı adamın.
Boşuna konuşuyoruz ya. Kudret'in casusu o.
Ya Mustafa sen de iki dakika sus be. Sus da dinle. Beyler her yerde görüyoruz, okuyoruz. İnsan suçu kanıtlanana kadar masumdur abi. Öyle sırf şüphelerle karar verilmez ki.
Tamam Fiko'cum da bütün şüpheler onda yoğunlaşıyor.
Tabii o yaptı.
Nereden biliyorsun? Kanıt göster.
Yok birader.
Ya ben ne kanıtı göstereceğim sana ya?
Hop hop beyler ya, bir dakika. Fiko haklı beyler. Her ne kadar içimden bir ses ispiyoncu Sermet'tir diyorsa da kendi suçunu kabul etmediğine göre...
Niye kabul etsin ya? Sen olsan eder misin?
Dur be Müslüme, patlama be, sus! Evet, elimizde delil olmadığına göre ben diyorum ki kısa bir süre için yakın takibi alsak Sermet'i.
İyi fikir Nihat'cığım. İzleyelim onu. Nasıl olsa bir açık verecektir.
Hmm. Kabul edenler etmeyenler. Tamam, kabul edilmiştir ve toplantı bitmiştir.
Hadi bakalım, hadi millet evinize.
İyi akşamlar.
Hadi, hadi, hadi.
Fiko. Bir de bunu kafana takma be Fiko. Ne yapalım yani manavı sattıysa? Koskocaman adam Cevdet abi. Bir düşündüğü bir bildiği vardır herhalde.
ya Düşünceli adam işi değil ki yaptığı Nihat ya. Zaten son zamanlarda bir acayipleşti ya.
Nasıl acayipleşti?
Ne bileyim abi ya. Gece eve gitmez. Gündüz nerede belli değil. Kan kusturuyor yengeme ya. Sorumsuzluk. Onun adına ben utanıyorum.
Yavrusunun geleceğini bile düşünmüyor, tutup dükkanı satıyor. Yazık.
Yok Fikret, gelmeyeyim. Zaten Cevdet de yok.
Çocuklar seni de Emine'yi de çok özlediler. Hem sana da iyi gelir. E, Alim de evde bu gece.
İyi de ya abin gelip beni bulamazsa?
E anlar canım bizde olduğunu. Ha dur, en iyisi ben bir not yazayım. Hadi durma sen, Emine'yi hazırla.
Hay Allah.
Oturup da konuşamadık seninle, düşünüp de taşınamadık doğru dürüst. Amacımızın ucuna da varmışken. Oturup da konuşamadık seninle, düşünüp de taşınamadık doğru dürüst. Amacımızın ucuna da varmışken. Başka kızlar senin neyine? Ben seni herkeslerden daha daha iyi tanırım. Hem ben sana herkeslerden daha daha iyi bakarım. Daha daha iyi bakarım. Bandıra bandıra, bandıra bandıra, bandıra bandıra, beni hiç doyamazsın tadıma, tadına.
Cevdet niye gelmedi?
Bende sende var benim farkıma.
Daha eve gelmemiş dede, işi var herhalde.
Dur bir dakika,
Neymiş bu iş? Dükkan bugün de kapalıydı.
Ya abim dükkanı ne bileyim niçin açmıyor?
dinle, ufak ufak benimle.
Akılsız da ondan.
Paylaş bu anı, kaybetme.
Akılsız sülale.
Ya evladım kesin şunu Allah aşkına, gel otur konuşalım.
Belki de yanlışım zaman zaman.
Nasıl derslerin?
Çok iyi baba.
Ne diyorsun evladım, anlamıyorum.
Belki de muhtacım o sevgine.
Dur baba ya, şarkı söylüyoruz.
Belki de yanlışım zaman zaman.
Evladım cevap versene, bir şey soruyorum. Nasıl derslerin?
He, sen derslerimi mi soruyorsun baba?
Belki de hasretim o sevgine.
Çok iyi. Bu dönem herhalde takdir alırım.
Ama suç bende, sever
He, herhalde bütün derslerin müzikten ibaret.
Ve tedavinin daha etkili olması için kavitenin ağzı hafif bir biçimde açılır.
gibiyim. Gel benim ol da rahat edeyim. Gel gel bana, havayı yaktım sana. Gel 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 koynuma gir, aşığım sana.
Evladım biraz yavaş. Yavrum telefon. Kızım yavaş biraz. Evladım
Gel gel
Kavite dolana kadar
sussanıza telefon.
bana, havayı yaktım sana.
Evladım sussanıza, telefonla konuşacağım.
çevresi kolajen bantları yerleştirilir.
Alo. Abi nerelerdesin sen? Not bırakmıştım abi.
Yok oğlum, ne notu ya? Ben gitmedim oraya. Telefon cevap vermeyince sizdedirler herhalde dedim. Ya sana ne ya? Fesadan arıyorum. Melih'ten arıyorum, Melih'ten. Ya sorgulama beni ya. Bana bak. Emine orada mı Emine? Nasıl benim fıştırım? Öp, öp Emine'mi, öp. Tamam mı? Ee, senin çocuklar nasıl?
Abi konuşmamız lazım abi, yok. Telefonda olmaz abi. Bak abi.
Hangi cehennemdeymiş?
Ver de hanımıyla konuşsun Fikret. Hadi kızım hadi.
Yengem bekliyor. Abi. Abi. Telefon kapandı. Yani hat kesildi. Jetonlu bir yerden arıyordu herhalde.
Hmm, bu iyi geldi sıcak sıcak.
Evet, insanı diriltiyor adeta.
Anne, baba, konuya girin artık. Beni buraya salep içmeye çağırmadınız.
Konu Şefik Şule.
Evet Şefik.
Ne olmuş Şefik'e?
Bir defa pek samimi birine benzemiyor. Sezgilerim...
Anne, bana hep sezgilerinle değil mantığınla hareket et dersin. Şimdi de tutmuş.
Ama kızım benim de gözüm tutmadı onu. Hiç değilse acele etme, hakkında bir şeyler öğrenelim.
Nasıl yani? Şefik için tahkikat mı yapacaksınız? Hayır, seni hiç affetmem baba.
Senin iyiliğin için Şule.
Yine mutsuz olmanı istemiyoruz. Sen bizim biricik...
Baba ben çocuk değilim.
Fikret'le evlenirken de böyle söylüyordun ama.
Sonra ne olduğu malum.
Bırakın şimdi Fikret'i. Şefik'i o çıyanla nasıl mukayese edebiliyorsunuz?
Bak kızım, Fikret hiç değilse dürüsttü. Bu adam sağlam ayakkabı gibi görünmüyor.
Dinlemek istemiyorum. Ben onu seviyorum, o da beni. Bana bu kadarı yeter. Onunla hayatımı birleştireceğim. Sizin rızanız olursa ne ala. Olmazsa da ben kararımı verdim. Beni götürecek misiniz yoksa taksimi çağırayım?
Baba ben de geleyim baba.
Niye kızım?
E, Emine ile yatarım bu gece.
Gitsin işte baba, yengeme de arkadaşlık eder.
İyi hadi madem. Ha çabuk pijamalarını getir hadi kızım hadi.
Geçecek bunlar kızım, geçecek.
Yenge nasıl söylesem bilmiyorum ama nasıl olsa duyacaksın.
Dükkanı söyleyeceksen boşuna üzüyorsun kendini.
Biliyor muydun?
Duydum, elden çıkarmış.
Elden çıkarmış ne demek?
Manav dükkanı yok demek kızım, satmış amcan.
Bence abim tam kendinde değil yenge, sabret. Bir bunalım belki geçer.
Ben de öyle diyordum ama bir türlü geçmek bilmedi. Bana göre hava hoş, üç beş kuruş kazanıp kızıma da kendime de bakabilirim. Elim ekmek tutuyor çok şükür.
Böyle konuşma yenge, senden biz sorumluyuz.
Hayır Fikret, benden ben sorumluyum.
Tamam da yenge, yine de bir ihtiyacın olursa...
Bilmez miyim, eksik olma.
Üzme kızım yengeni, olur mu? Ha?
Gel bakalım.
Hadi bakalım, iyi geceler.
İyi geceler. Hadi kızım.
Ah ulan Sermet. Sahiden casus sendin ha. Yazıklar olsun.
Günaydın.
Günaydın Nihat amca.
Günaydın Çak. Alın bakayım onları oradan. Atın çöp tenekesine.
Nihat gel Nihat, ben de sana bakıyordum gel.
Hayrola ne oldu Fiko?
Sen haklı çıktın.
Hangi konuda?
Sermet casus oymuş.
Yapma ya. Nereden biliyorsun?
Gözümle gördüm. Dün gece gizlice buluştular.
Vay alçak, vay namussuz be. Ulan ben sana söylememiş miydim be?
Bırak şimdi, ben sana söylememiş miydim be? Ne halt edeceğiz lan?
Önce İpek'le konuşacağım. Evvela işten kovduracağım o iblisi.
Dur acele etme be.
Bir plan yaptım. Nasıl bir yol izleyeceğiz, eksiklerimiz neler filan hepsini saptadım.
İyi yapmışsın.
Hayrola? Bu ne ilgi, bu ne antüziyazm böyle?
Antüziyazm mı? Çağla Hanım'dan kaptın galiba bu lügat paralama merakını.
Anlaşıldı. Hala o gece için kırgınsın değil mi? Durma işte üstünde. Ablam düşüncesizlik etti.
Ah, ablan düşüncesizlik etmez. Düşüne taşına yapmıştır. Bilerek ve isteyerek.
Hanginize dert anlatacağımı şaşırdım. Aa, şu abin değil mi? Konuşabilir miyiz onunla?
Niye?
Hani bana anekdotlar konusunda yardım edecekti.
Ha öyle ya, dur. Abi, gelsene. Sinan seninle konuşmak istiyordu.
Ha şu Çengelköy hikayeleri meselesi.
Hı hı.
Evet, zahmet olmazsa.
İşte hemen başlarız.
Bendeniz bu konuda yardımcı olabilirim size. Bendenizde çok Çengelköy hikayeleri var.
Eminim Sermet Bey, eminim. Buyurun kahvede konuşalım Sinan Bey.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Abla ya, sende hiç bozuk para var mı?
Bozuk para mı?
E mesela elli bin lira.
elli bin lira ne zamandan beri bozuk para oldu?
Dalga geçme abla ya. Harçlığım kalmadı, babamdan alınca öderim.
Ancak yirmi bin verebilirim.
Ne yapacağım ben yirmi bin lirayla abla?
Canın isterse.
Abla, gene de alayım.
İdareli harca ha.
Oo, merak etme. yirmi bin lira. Vay be. Ben bu parayla arsadaki bütün çocuklara birer kola ısmarlarım. Hatta birer de gofret. yirmi bin lira. Harca harca bitmez.
Dalga geçme şapşal. Beğenmiyorsan geri ver. Bak borç aldın ha, ona göre.
Tamam, borcum borç.
Yavrularım, canlarım. Aa, sizi gördüğüm çok iyi oldu.
Size harika bir haberim var. Dünyada tahmin edemezsiniz.
Söylesene ne oldu?
Olmadı daha. Olacak. Anneciğiniz na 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 nişanlanıyor.
Anneciğimiz nişanlanıyor.
Evet evet. Hepinizi mutlaka bekliyorum. Tabii o mendebur babanız hariç.
Talihli adam kim anne?
Adam değil ki, hıyar.
O ne biçim konuşma Alim?
Sahiden kim anne?
Kaç tane hıyar var? Çengelköy hıyarı değil ya, Şefik hıyarı.
Beğenemediniz mi?
Nesini beğeniyorsun onun anne?
Bak gene başladık. Siz ikiniz sözleştiniz galiba. Kabahat sizi adam yerine koyan da.
Mutluluklar dileriz anne. Ama nişana gelebileceğimizi hiç sanmıyorum.
E belki telgraf çekeriz.
Terbiyesizler. Lanet olsun. Kendi çocuklarıma. Cehennemin dibine. Gelmezseniz gelmeyin be.
Tamam tamam. İş bağlandı sayılır. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Tulum çıkarıyorum tulum. Vekaleti verdim dün. Pasaportumun süresi uzatılacak. Aman ilgilen. Kadın dımdızlak kaldığı zaman benim çok uzaklarda olmam lazım. Önce şu nişan... Aa, nişan davetiyelerimiz üç yüz kişilik olacaktı beyefendi. E, iki yüz elli...
Bırak şunu.
Ama nişan davetiyelerimiz için konuşuyorduk şöyle.
Bırak davetiyeleri.
E, ya nişan?
Nişanı da unut. Nişan falan olmayacak.
Ne? Nasıl? Ne demek olmayacak?
Bal gibi. Hemen nikah kıyacağız, tamam mı?
Ha, neyse iyi. Ne? Nikah mı? Hemen mi?
Evet, hemen. Gerekirse yıldırım nikahı kıyacağız. Düşman çatlatacağız.
Tamam, yapalım. Senden daha çok sabırsızlandım biliyorsun. Ama her şeyi usulüne uygun olarak yapmalıyız. Yani ticari itibarımız için şart.
Saçmalama Şefik. Şirketle evliliği birbirine karıştırıyorsun gene.
Evet ama haksız mıyım? Nişanımıza kimleri davet etmeyi planladığımı bir bilsen. Şirket başarılı olamazsa Kanarya Adaları'na nasıl gidebiliriz?
Kanarya Adaları mı?
Tabii. Balayımızda... Yani sana sürpriz yapacaktım ama... kaçtı işte ağzımdan. Neyse, şu nişanı yapalım. Arkasından yıldırım nikahını bir patlatırız ha.
Tamam. Öyle de olur tabii.
Olur mu öyle? Sen Kral Yanko İbni Medyan'ı tanımıyorsun bile.
Aman, sen askerlik arkadaşıydın sanki.
Ne olmuş o krala?
Evet, onun zamanından burada böyle koca koca çengeller kalmış. Bizanslılar bu çengellere belki de adam asıyorlardı. Fatih gelmiş, bakmış bakmış, burası Çengelköy olsun demiş.
Karıştırıyorsun muhterem. Bizanslar zamanında filan değil, çok sonra.
Belki kanuni zamanından o çengeller. Çengel de değil. Böyle dört uçlu gemi çıpaları yapılıyormuş bu kıyıda. Oradan geliyor Çengelköy adı, oradan.
Ah ulan, arada ipek olmayacak. Ne biçim döverim bu herifi.
Bir de Zurnacı Kayası vardır meşhur. Sen onu biliyor musun oğlum? Hani Kadiri tekkesine yakın.
Gördüm de ben...
Münif amca, Sinan Bey'e biraz da kendi hatıralarını anlatsana.
Tamam işte, gençliğimizde oraya ayak topu oynamaya giderdik biz.
Seçenekler bunlar ama bakın... Ben sizin yerinizde olsam altı ay vadeli seçenekten yararlanırdım. Peşinatlar çok uygun.
Ama taksitler yüksek.
Değil emin olun. Bu enflasyonla iki ay sonra...
Ne döküyorsun uşağım? Malınla rezil mi olacaksın?
Ya sen karışma lütfen ya.
Taksit de neymiş? Paran varsa bastır al malı. Yoksa uğurlar ola.
Şey ben...
Kefilin var mı? Karşılık gösterecek mülkün var mı?
Ee, Siz dedeme bakmayın.
Ha?
İsterseniz...
Şey belki ben daha sonra iyi günler.
Beğendin mi yaptığını? Bir çuval inciri berbat ettin.
Hiç bile. Ben seni zarar etmekten kurtardım. Beni al yanına, beni. Sen bu işlerden anlamayısın.
Yok ya. Gel buyur başla. Hemen istersen.
Yok, bugün olmaz. Bugün daha mühim işlerim vardır, çekil. Kafan çalışsaydı bu dükkan çoktan bizim olacaktı.
Dolmalar sarılır efendime söyleyeyim, karpuzlar soğuk suya bırakılır.
Ee... Bekar Deresi'ni anlat, Bekar Deresi'ni. Hani altmış ihtilalinde... Eyvah, gene ihtilal mi oluyor?
Bir dakika.
İkaz etmiştim. Bir daha göz yummam demiştim. Pislik. Bardaklar açıkta, ortalığı bok götürüyor. Eminim burada fare de çoktur. Ya Selim Bey, geçici kapatma cezası.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Kudret dalga geçmez. Kudret yakarım dedi mi yakar. Kapattım, işte o kadar.
Beyefendi, kusura bakmayın ama biraz keyfi davranıyorsunuz.
Öyle mi?
Öyle görünüyor.
Sen gazeteci misin?
Yo.
İyi o zaman, seyret, karışma. Çık şu masanın üstüne.
Herif delirdi sonunda.
Kapa çeneni yoksa hakaretten girersin. Durma sen de çık hadi. Yerden masanın üstüne kadar yetmiş santim. Şunu yukarı uzat şimdi. Masadan tavana ne kadar? iki yirmi. yirmi yetmiş daha evet. Demek ki zeminden tavana olan yükseklik iki metre doksan santim.
Teşekkür ederim. Ben de hep bunu merak ediyordum. Geceleri uykum kaçıyordu. Acaba bizim tavanın yüksekliği kaç santim diye.
Zevzekleşme. Yönetmelik mucibince kahvehanelerde asgari tavan yüksekliği üç metre olmalı. Mühürlüyoruz. Kış kış hadi dışarı. Burada can güvenliği yok. Sen de in artık aşağı. Kusur düzeltilene kadar bu mekan kapatılmıştır.
Bana bak vallahi.
Artık Nihat dur sen.
Hadi ne olur mukavemet et.
Bakın Memur Bey, bu işi biraz aceleye getirdim.
Ulan tut beni!
Dur Nihat, Nihat, Nihat bir dakika.
İspiyoncu adam lan seni. Ulan sana göstereceğim. Bırak.
Ya tutalım şunu. Hadi çocuklar. Kendine gel.
Ulan, ulan pis ispiyoncu.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Ulan, Öldüreceğim lan seni.
Dur dedim.
Bir dakika.
Dur, kendine gel.
Bırak beni be. Bırak. Dur bir dakika.
Abi ne yaptı sana, anlatsana.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Bırak diyorum sana. Bana bak, bırak. Ulan tekrar geleceğim. Geberteceğim ulan seni. İspiyoncu.
Sonunda bu günleri de görmek varmış meğer. Hepiniz, hepiniz mi böyle düşünüyorsunuz? Öyleydim de utanın bana ispiyonculuğu yakıştırdığınız için. Sizlere bunu nasıl yaparım? İnsan yediği kaba pisler mi? Beğenmediğiniz Sermet bile yapmaz bunu. Bu adam bana hastalığı için geldi. Istırabı vardı. Hemoroidi için ilaç istedi. Ben de ne yapaydım? Kapıdan mı çevireydim? Ben casus değilim. İnsanım. İnsanım.
Gel Sermet, gel hadi.
Köpeğin önüne atsan yemez o lafları. Hak etmedim. Hiçbirini hak etmedim. Bir kalemde silip attılar, harcayıverdiler. Sen de onlara inanmıyorsun değil mi?
Çocuk gibi konuşma Sermet.
Yazıklar olsun. Elime doğdu o Nihat. Hepsi elime doğdu. Kalamam artık ben buralarda. Kalamam.
Nasıl durum?
Nasıl olsun, kapıda koca bir mühür.
E Sermet yeminler ediyormuş.
Bırak Allah seversen Sermet ya. O kudret denen alçak tavan alçak diyor. Nasıl yükselteceğim lan ben tavanı?
Dur bakayım, dur bakayım. Sende bir değişiklik var.
Berbere gittim. Berbere berbere.
Bu telaş arasında mı? Dur bakayım, dur bakayım bir. Sen bıyıklarını mı boyattın?
Ne boyası be Fiko ya?
Ha? Hadi hadi.
Şey, vallahi kendi rengini korusun diye.
He?
Vallahi. Bu, bu akşam Canan'la yemeğe gideceğiz de.
İyi iyi. Sıkıntını unutursun biraz.
Ne unutması? Sıkıntım artıyor Fiko ya. Kız tahsilli, kültürlü, okumuş. Ne diyeceğim? Ne söyleyeceğim şimdi ben ona? Bakma Allah seversen öyle Fiko ya. Beni beğensin istiyorum. Ayıp mı ediyorum Fiko?
Niye ayıp olsun ya?
Ha?
Nihat dur. Şunu bir dene.
Ne bu?
Al.
Orhan Bali. Bütün şiirleri. Bu iyi midir bu? İyi mi bu ha?
Of, ilaç gibidir.
Ha bu şey. O kız beni sevmeli, bana kazak örmeli artık.